Tekirdağ'da 8.si düzenlenen Süleymanpaşa yarışlarında, uluslararası optimist yarışlarındayız. Birçok ülkeden 200'e yakın sporcu burada birlikte yarışıyorlar. Tekirdağ Yelken Kulübü uzun yıllardır başarılı sporcular yetiştiriyor. Milli takıma birçok sporcu vermiş bir kulüp. Ben de sevinerek geldim ve yarışları buradan hem startını verip hem de izlemek için buradayım. Yine herkes çok mutlu. Çok güzel bir altyapı çalışması hazırlamışlar. Gayet güzel başladı bugün yarışlarımız.